Hayvansal proteinlerin yoğun olarak ette var, yumurtada var, balıkta var, doğal olan tavukta var. Aynı zamanda biraz önce söylediğim gibi balığın da doğalı çok önemli çocuklar. Hani o marketlerde ya da balıkçı tezgahlarında gördüğünüz koca koca işte e, levrekler, koca koca işte e, çinekoplar, minekoplar. Bunların aslında Türkiye'de doğalı çok zor. Doğalını bulurken işte nedir? E, Mudanyalı arkadaşımız bilir. Denizden yakalanmış e, hamsidir. Denizden yakalanmış istavrittir. Bulabiliyorsanız derin deniz balıkları olan ton balığıdır, somon balığıdır. Ha, bunların gerçeğini bulabiliyorsanız bunlar. Ama hiç bulamıyorsanız inanın bana hamsi yiyin, istavrit yiyin. Gidip öteki tarafta e, levrek yemekten, çupra yemekten, minekop yemekten inanın bana çok daha güzeldir, daha sağlıklıdır. Ete gelince bildiğimiz kırmızı et, dana eti ya da kuzu eti karışım olursa çok daha iyi. Neden iyi derseniz çünkü e, ikisi daha çok daha sindirimi kolay hale getiriyor. E, yumurtayı her gün en az bir tane diyorum. Yumurtaya şöyle bir parantez açmak.
Ben iki yiyorum hocam.
İki de olur hocam. Üç de olur. E, ama en az bir olsun diyorum. E, niye bunu söylüyorum? Çünkü dikkat ederseniz hayatın temelinde aslında yumurta var. Daha önce düşündünüz mü bilmiyorum ama e, hayvanların çoğu yumurtadan çıkıyor. Memeli hayvanlar hariç. E, memeliler aslında biz de anne karnında yumurtadan ve spermden oluşuyoruz. Aslında çok hani geri planda değil bunlar. Yani yumurtada toparlanmış çok önemli bir hayatın özeti var. Hem kolesterol açısından, sağlıklı olan yağ açısından hem de protein açısından çok önemli bir e, yapı taşı. Bunun yanında işte bahsettiğimiz doğal olan et var. Bulabilirseniz doğal olan hindi var, tavuk var. Ama bunların doğalı çok önemli. Yani bizim son yıllarda yaşadığımız süreçte e, maalesef tavukları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Yani şişirilmiş, hormonlanmış e, tavuklar. E, firma ismi vermek istemiyorum ama doğal tavuk arayın lütfen. E, ve bunun yanında geriye ne kaldı? Balık var, karaciğer var. Şimdi karaciğer niye önemli? Karaciğer aynı zamanda kanımızı yapıyor. Yani kan yapan maddeleri tek Kerem sen kardeşine baksan olur. Karaciğer niye çok önemli? Aynı zamanda hem protein desteği hem de bizim kanımızı yapan maddelerden oluşuyor. Ondan sonra bu e, bizi her zaman güçlü yapan bir yapıya sahip. E, kaslarımızı oluştururken bunları da tabii her zaman löp löp yememek gerekiyor. Yani örnek olarak vereyim. Günde en fazla üç yumurta, en az bir yumurta. Haftada iki ya da üç kere yüz yüz elli gramdan siyah et.
Haftada bir defa yüz yüz elli gramdan beyaz et, yani hindi ve tavuk. Haftada bir defa da balık eti. O da yüz yüz elli miligramdan. Yapabiliyorsanız iki de olur. Protein açısından mükemmel bir besin haline getirmiş olursunuz ama yumurtayı her gün almanız gerekir arkadaşlar. Yani iki de olur, üçü de olur, biri de olur ama onu her gün almak gerekir. Şimdi sorunuz var mı yoksa bitkisel proteinlere geçeyim mi?
Geçelim bence hocam.
Peki.
Geçelim hocam.
Bitkisel proteinler birkaç tane bitkide var. Ee, bir tanesi kuru fasulye, bir tanesi mercimek, bir tanesi nohut, bir tanesi de soya fasulyesi. Yoğun olarak en yüksek oranda mercimek ve soya fasulyesinde bulunuyor. Daha az oranda da olsa e, nohutta ve kuru fasulyede de bulunuyor. Bunlardan haftada birer kere yeseniz sizler için yeterli olacaktır arkadaşlar. Yani örnek olarak söylüyorum, akşam işte bir parça tavuk koydunuz, yanına bir parça nohut. İşte bir parça et koydunuz, yanına bir parça kuru fasulye. Ee, yanına balık koydunuz, yanına bir parça e, diğerlerinden, soyadan ya da işte e, diğer proteinlerden, mercimekten ya da çorbayı mercimek olarak alabilirsiniz. E, bunları koyduğunuz zaman tabii bunlar e, hani böyle yoğun, ya bunlar varmış, ben bunları her gün yiyeceğim, sadece bunu yiyeceğim, kas olacağım falan gibi düşünmeyin çocuklar. Çünkü hani buna da şöyle örnek vereyim, hani bir ev yapın ama bir evi sadece çelikten yapabilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz ama o evde rahat rahat oturamazsınız. Yani oturduğunuz her yer buz gibi olur, ısıtmanız çok zor olur, yazın çok sıcak olur, kışın buz gibi olur. Ee, bunun gibi düşünün. Yani bizim vücudumuzdaki her şeyi bir denge olarak düşünün. Çünkü yaratılış böyle. Yaratılışa uygun hareket ederseniz çok daha güçlü olursunuz. Ha, geriye kalan işte vitaminler, mineraller e, ve daha sonra da sıvılara geçeriz. Şimdi e, vitamin, mineral derken bunlar gerçekten çok önemli yapı taşları. Neden çok önemli? Hani biraz önce söyledik ya, işte vücudumuzda kas var, kemik var, aynı zamanda ne var? Sinirler var, değil mi? Aynı zamanda ne var? Damarlar var. Aynı zamanda ne var? Gözümüz var. Görmemiz gerekiyor. İşitmemiz gerekiyor. Tepki verebilmemiz için sinir sistemimizin aktif çalışması gerekiyor. Esnek olmamız gerekiyor. Bunlar çoğu zaman vücudumuzda dışarıdan aldığımız vitamin ve minerallerle oluşuyor. Tabii bunların yanında size çok garip gelebilir ama vücutta iletim sistemi iki şeyden oluşuyor. Bir tanesi e, hormonal sistem. Hormonları oluşturan çoğu zaman sıvılar. Sıvıları oluşturanlar da işte suyun yanında biraz sonra söyleyeceğim şeyler ama bunların içinde vitamin ve mineraller var. Aynı zamanda e, damarlar da besliyor bunlar arkadaşlar.
Esnekliğimizi de sağlıyor. Tabii bunların hepsinin bir oranı var. Nedir? E, mesela günde üç tane e, meyveli maden, maden suyu içmekle olmaz bu iş. Doğal maden suyu içmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani e, maden suyunun yanında dolapta işte raflarda bulunan soda da olmuyor. Ya da raflarda satılan maden suyu da olmuyor. Anneniz maden suyu öperse öpün ellerini. Onların yaptığı maden suyundan ya da e, meyve suyundan için arkadaşlar. Ya da gidin markette ararsanız eğer e, doğal maden suyu alın. Kızılay olur, başka bir şey olur. Kızılay'ı özellikle zikrettim.
Beypazarı hocam, en güzeli Beypazarı.
O da olabilir. Onu da özellikle zikrettim. Niye bunu zikrediyorum? Çünkü aynı zamanda toplumumuza bir faydası da var. Yani fakir fukara insanlar ya da işte bir deprem olduğu zaman oraya faydası da var. Ve doğal maden suyu bunlar. Ee, hani toplumsal olarak da hani bir bütünlüğümüz ya da birbirimize desteğimiz olsun açısından onu zikrettim. Yoksa firma ismi zikretmenin çok doğru olmadığını biliyorum. Fakat bunlar bizim e, önemli kuruluşlarımız.
Evet hocam, yanlış anlaşılıyor sonra.
O açıdan zikrettim. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun hocam, ne demek.
E, bunları ayrı zamanda meyvelerin de doğalını aramak gerekiyor arkadaşlar. Nedir? E, mesela yiyebiliyorsan avokado da olur ama çok büyük bir önemi yok arkadaşlar. Yani günlük iki tane meyve öneririm. Onun da mevsiminde olan meyve öneririm arkadaşlar. Mesela geçen dönemde ne vardı? Portakal vardı. Geçen dönem ne vardı? Mandalin vardı. Greyfurt vardı.
Elma hocam.
Vardı. E, doğal olması niye önemli arkadaşlar? E, buzluklar, buzhanelerde, depolarda beklediği zaman e, onların besin değeri oldukça azalıyor. Ya da ne bileyim işte buzhanede beklemiş bir elmayı, dışı çok parlak bir elmayı kestiğiniz zaman bir tarafını hafif sararmış ya da renginin değişmiş olduğunu görüyorsunuz. Bu oradaki vitaminlerin ya da doğal şekerin aslında artık değerini kaybettiği ve bizim posamız olacağını, yani aldığımız şeylerin aslında vitamin değil artık bağırsaklardan attığımız posa olacağını gösteriyor. Ya da kışın gidip eğer işte hormonlu domates salatalık alırsanız bu sizin için domates salatalık değil, bu sizin için dışarıdan verilmiş bir hormon demektir arkadaşlar. Ve bunun da vücutta ihtiyacı yok. Çünkü niye? Vücut bunların doğal olduğu sürece aslında hepsini birbirine çevirebiliyor. İşte hani biraz önce yumurtada verdiğimiz örnek. Yumurtanın sarısında kolesterol, etrafında beyazında protein var. Siz zaten yumurtayı yediğiniz zaman, eti yediğiniz zaman ya da işte doğal beslendiğiniz zaman hem kolesterolü alacaksınız. Şimdi e, buraya gelmişken şunu da söyleyeyim. Yani ilerleyen yıllarda hayatınızda bir sürü insandan, bir sürü arkadaşınızdan şey duyacaksınız. Yani ya işte doğal protein mi alalım yoksa bu yükleme proteinler var, toz proteinler var ya da şey ya kortizon yükleyelim arkadaşlar, steroid yükleyelim falan. Çocuklar aman ha, yani bunlar vücudu yüklemek hiçbir zaman insana e, ilk dönemde böyle şişme, güç gibi gösterebilir. Şişme bir aktif yapı gibi gösterebilir ama bizim şişmeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bizim sağlıklı, güçlü, e, zinde, esnek olmaya ihtiyacımız var.
En önemlisi sağlık hocam.
Yani şeyleri görüyorsunuzdur. Body yapan sporcular işte bunlar steroid yüklüyorlar, protein yüklüyorlar. Aslında hayatlarını berbat ediyorlar arkadaşlar. Niye berbat ediyorlar biliyor musun? Yani sen eğer ki yirmi yaşında bu kasları şişirdiysen sen o kaslarla nereye gidersin biliyor musun arkadaşım? Yani ya mezbahaneye gidersin ya da podyuma çıkıp kendini göstermeye çalışırsın. Ama sporcu öyle değildir. Yani hiç şeye dikkat ettim mi bilmiyorum ama Muslera mesela kalecilik açısından onu televizyonda reklamlarını falan gösterirken ya da çalışmasını gösterirken çok ağırlık çalıştığını göstermezler arkadaşlar. Ya bu ışığı kapatırken, ya zıplarken, ya ip atlarken, ya işte topun bir köşesine hani elini uzatırken, ya reflekslerini geliştirirken görürsünüz. Ha, bu insan çok zayıf olacak değil. Yani bu insan bildiğim kadarıyla uzun boylu, bir doksan dört civarında. Ama böyle kas geliştirmiyor, anlatabiliyor muyum? Yani reflekslerini geliştiriyor, antrenmanlarını yapıyor, hızlanıyor, koşu yapıyor, top hakimiyetini yapıyor. Onu hocam daha iyi bilir. Ama sadece kas geliştirmiyor. Onların arasındaki ilişkiyi, bağlantıyı, reflekslerini, iyi görmeyi, iyi atlamayı, iyi tutmayı, bunları geliştiriyor arkadaşlar. Yani tabii bunları yaparken de hayatınızı profesyonel olarak düşünmeniz lazım arkadaşlar. Profesyonellik nedir biliyor musunuz? Kusura bakmayın ama ben bunu hocama da bırakabilirim belki. Ama bizim ülkemizde çok nadir profesyonel çıkıyor. Çok nadir. Yani bunu üzülerek söylüyorum. Çoğu zaman yurt dışından gelen sporcu arkadaşlar profesyonelliği görüyoruz. Profesyonellik şu arkadaşlar. Yani siz şu an genç çocuklarsınız. Aktif arkadaşlarımızsınız. Bunu kaleciliği ya da sporculuğu bir tek para kazanıp köşeyi görmek adına düşünmeyin. Ya ben parayı bulacağım. Kusura bakmayın biraz ambiyan olacak ama güzel kızı koluma takacağım. Gidip İstanbul'da barlarda hayatımı yaşayacak diyorsanız bu sizi bitirir arkadaşlar. Profesyonellik şudur. Profesyonellik ömür boyu düzenli, disiplinli çalışmaktır. Çalışmanızı hocanızdan çok daha iyi öğrenirsiniz. Bunu bir hayat sistemi haline getirmektir. İşte psikiyatrist arkadaşın size söylediği kendi zihninizi, ruhunuzu aktif tutmak için benim kısa kısa değineceğim yerleri bunu hayat felsefesi haline getirmektir. Yemenizi içmenizi dengelemektir ve bunu hayat felsefesi halinde getirmektir. Ve bunları ömür boyu aktif sporculuk hayatınız boyunca yapmaktır. Ha, aktif sporculuk hayatınız boyunca bunu yaptınız ki birçok arkadaşımız bunu maalesef yapamıyor. Çok basit bir örnek vereyim. Çok üzülerek söylüyorum. Yani kendisi de şahsında beni affetsin ama mesela Bursaspor'dan çıkan e, bir arkadaşımız vardı. İstanbul'a gitti. İsmini unuttum ama şimdi Bursaspor'dan çıkan bir arkadaşımızdı. Neyse, çok iyiydi Bursaspor'da e, oynarken. E, Sel, Selcan mı? Sercan mıydı emin değilim. Çok iyiydi futbol. Çok yetenekli bir çocuktu.
Sercan hocam, Sercan.
Sercan'dı değil mi? İstanbul'da kulübe transfer oldu.
Evet hocam.
Ya kardeşim senin ne işin var bu aralarda? Ya senin ne işin var kardeşim bilmem. Ee, çok ambiyan olacak ama Hülya Avşar'ın kız kardeşiyle falan. Niye kendini bitiriyorsun?
Anlatabiliyor muyum demek istediğim arkadaşlar? Yani sen bara gittin, işte sigaranı içtin, alkolünü aldın, işte kız hayatına başladın. Bu seni bitirir arkadaşlar. Oysa bunun yanında iki tane farklı örnek vereyim. Bunlar da çok iyi futbolcular. İnanılmaz güzel futbolcular. Mesela bir tanesi Fenerbahçe'ye yeni transfer olan İngiltere'den gelen futbolcumuz. Adı neydi arkadaşlar? Siz söyleyin.
Mesut.
Mesut değil mi? Nasıl oynuyor?
Evet hocam.
Çok iyi bir futbolcu değil mi?
Oynamıyor hocam.
Bu yani örnek olsun diye söylüyorum. Yani e, şu an aktif oynamayabilir ama oynuyor çocuk. Ve iyi oynuyor. Başka bir örnek daha verelim. E, gene çocukların isimlerini hatırlayamıyorum ama e, o da çok iyi bir örnekti.
Bakayım hocam.
Fenerbahçe'de oynuyordu. Beşiktaş'tan gitti. E, genelde stoper ya da orta sahada oynayan bir çocuk. Orta sahada yardım ediyor. İsmini unutuyorum ya. Uzun yıllarda
Cenk.
Hocam şey var.
oynadı.
E, Beşiktaş'ta Valentin Rozier var.
Cenk hocam, Cenk.
Yani kendi aklından siz de örnekler verebilirsiniz arkadaşlar. Bu önemli değil. Anladınız mı demek istediğim?
Valentin Rozier hocam.
Yani profesyonellik bu arkadaşlar. Ya da şeyi düşünebilirsiniz. Yani bir zamanların Dino Zoff'u vardı. İsterseniz araştırabilirsiniz. İtalya'nın milli kalecisiydi. Adam kırk dört kırk altı yaşına kadar kalecilik yaptı. Bunlar hiç kendini bozmayan insanlar. Hiç kendini bozmayan kaleciler. Her zaman aktif çalışıyorlar. Bunlar çok e, hayatınızın felsefesi haline getirmeniz lazım. Yoksa saman alevi gibi olursunuz arkadaşlar. İşte ne olur yıllarca böyle aktif çalışırsınız, kendinizi güçlendirirsiniz, gelirsiniz on yedi yaşına, on sekiz yaşına, Bursaspor'da oynarsınız, Fenerbahçe'de oynarsınız, gidersiniz Atletico Madrid'de oynarsınız. Bunların aslında bir önemi yok arkadaşlar. Çünkü insan her yerde insan. Kendinizi de zaten şey olarak sınırlandırmayın. Bakın yani besinden nereye geldik? İsterseniz tekrar dönebilirim. Ama burayı söylemek istiyorum. Ee, karşınızda Barcelona'da oynayan futbolcu da olsa, karşınızda Liverpool'da oynayan futbolcu da olsa, Arsenal'da oynayan futbolcu da olsa, bunların aslında hiçbir önemi yok arkadaşlar. Siz eğer ki psikolojinizi iyi bir yere korsanız, ya ben yıllardır çalışıyorum arkadaşlar diyorsunuz. Ben kendimi çok iyi hazırladım. Yani hiç kimse anasından doğmayla e, Messi olmuyor. Kimse, kimse anasından doğma, doğmayla e, Schumacher olmuyor. Kimsenin anasından doğmayla bizim milli kalecimiz olmuyor. Bunlar yıllarca profesyonel.
Kimse bir Lewis Hamilton olamaz hocam.
Efendim?
Kimse bir Lewis Hamilton olamaz hocam.
Kim olamaz hocam? Bir daha söyle.
Lewis Hamilton hocam.
Hocam şöyle söyleyeyim bakın yani e, o arkadaşımızı çok iyi tanımıyorum ama inanın bana doğduğu zaman o Lewis Hamilton baş, yaptığı başarı için doğmadı. Anladın mı? Yani e, şimdi şöyle bir örnek vereyim. Kızılderililerin çok güzel bir atasözü var. İnsanın içinde hem iyi hem kötü köpek bulunur. Siz hangisini beslerseniz o büyür. Anladın mı demek istediğim? Yani sen şu an kendini kısıtlama, beslenmeni, e, sporunu, e, gece uykularını, kötü şeylerden uzak durmayı koy hedefine. Kaç yaşındasın bilmiyorum delikanlı. İsmini söyleyebilir misin bana?
Peki. Ee, şöyle devam edeyim o zaman. Şu anda koyduğunuz hedeflerden vazgeçmezseniz eğer ya onu yakalarsınız arkadaşlar ya da onun bir altını yakalarsınız.
Bana mı söylemiştiniz hocam?
O yüzden hedeflerinizi lütfen küçük koymayın. Ama çalışın. Yani hedef koyarken işte ben ya Allah uçacağım, kaçacağım, şudur budur. Bu iş öyle olmuyor. Aktif çalışarak oluyor. Aktif e, devam ettirerek oluyor. Aktif iyi beslenerek oluyor. Aktif güzel temiz hayat yaşayarak oluyor. Bunları koyun. Şimdi bu konuda sorunuz yoksa eğer ben tekrar vitamin, mineral ve sıvı kısmına döneceğim arkadaşlar. Ama sorusu olan varsa alabilirim.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Az önce birine seslen, e, bana mı seslenmiştiniz hocam?
Ben yaşını merak etmiştim. Hani Hamilton olamaz demiştin ya.
Ha söyleyeyim, on altı hocam. on altı hocam.
on altı. Hamilton kaç yaşında kardeşim?
Şu an otuz altı olması gerek hocam.
otuz altı. Hamilton ka- kaç yaşında duymaya başladın ismini?
Hocam yani değişiyor da ilk
Hamilton kaç yaşında sen duymaya, duymaya başladığın zaman?
hocam iki bin onda işte iki bin on.
Yaklaşık on bir sene olmuş değil mi?
Evet hocam.
Yani sen on beş sene çok iyi çalışırsan Hamilton'da olabilirsin, daha iyisini de olabilirsin. Onu da bil bak. Ha, bazı şeyler vardır. Yani ne vardır? Yetenek vardır. Ne vardır? Şans vardır. Eyvallah bunları yok demiyorum ama bunları esasında e, oluşturan bizim ideallerimizdir. Bizim emek vermelerimizdir. Ben yanlış anlamazsam başka bir örnek daha vermek istiyorum oğlum. Allah insanı esasında doğurdu, dünyaya gönderdi, oluşturdu. Cennetini ya da cehennemini henüz oluşturmadı oğlum o biri için. Biz bu hayatta yaptıklarımızla kendi cennet ve cehennemimizi, cehennemimizi hazırlıyoruz. Bunu niye söyledim sana biliyor musun? Yani cennete ya da cehenneme gitmek senin elinde. Sen çünkü bu emeği vererek, bu çalışmayı vererek, hayatında doğruları ya da yanlışları yaparak. Hamilton da böyle düşün. O hayatında doğruları yaparak Hamilton oldu. Anladın mı demek istediğimi? Doğuştan Hamilton olmadı.
<clears throat> Doktorum bu arada e, araya giriyorum.
Anlatabiliyor muyum?
on dakikamız var da e, ya tekrar girip çıkacağız devam edeceksek. E, çünkü konu bayağı e,
Ben kısaca şöyle söyleyeyim, ben delikanlımı da göstereyim. Erdem'im sen de gel.
<laughs>
Ee, hocam biz uygun saatte bitirelim, biz soruları alalım o zaman. Bir tek şunları söyleyerek sorulara geçelim.
tamam.
Erdem'imle tanışın benim. Erdem'i ben çok seviyorum. Siz de çok seversiniz. Çok tatlı bir çocuk. Ee, sıvılara geçeyim hocam.
Evet.
İçtiğiniz sıvılar da sadece doğal olsun çocuklar. Ülkemizdeki doğal sıvılar, su var. Maden suyu var. Ee, meyve suları, annenizin babanızın yaptığı meyve suları var. Ve aynı zamanda ayranımız var arkadaşlar.
Ulan hayvan ne işe yarıyor?
Biz, biz oğlum. Kızılcığımız var mesela, kızılcık suyumuz var. Şerbetlerimiz var. Osmanlı'dan kalma gelen şerbetlerimiz var. Biraz sessiz olalım. Ee, ya da beni aşağıda bekle. E, bunlar bizim doğal sıvılarımız arkadaşlar. Siz bu doğallarla gidin. Yani gidip marketten aldığınız meyve suyu meyve suyu değil arkadaşlar. Gidip marketten aldığınız gazoz doğal şey değil arkadaşlar. Yani içecek değil. Doğal içeceklerimiz bunlar. Tabii en güzeli ülkemizin çok güzel suları var arkadaşlar.
Günlük bir buçuk litre ile iki buçuk litre su içmenizi öneririm. Hocam isterseniz soru cevaba dönebiliriz. Ya da sizin aklınızda başka bir şey varsa onu yapabiliriz.
Evet. Ee, arkadaşlar kafanıza takılan bir soru varsa onları alalım.
Görürseniz hocam. Sizin bir sorunuz varsa onu da alabilirim. Ya da diğer
Ya şimdi evet, Türkiye şartlarında nüfusun aşağı yukarı yüzde elli elli altısı yirmi yedi yaşın altında.
ekle.
Yani bu rakam e, gerçekten sporcu yetiştirme açısından e, çok çok iyi bir rakam. E, biz seksen beş milyonuz, örnek veriyorum. Onlar işte yedi bin, yedi milyon falan bir insan var. E, şey, tabii yedi milyon bir insan var. E, ama futbolcu oradan daha çok çıkıyor. Biz, biz ne kadar kalabalık olsak da, nüfusumuz genç olsa da e, maalesef burada e, hala sporcu çıkarmakta zorluklar çekebiliyoruz. Tabii bunun sebepleri var. E, kaliteli eğitim, e, bu kaliteli e, ekipman, tesis, e, buna yatırılan paralar maalesef bizde daha az. Örnek veriyorum, bir A, tak-, A takımda e, Bayern Münih bütçenin yüzde onunu e, ayırıyorsa e, biz yüzde birini ayırıyoruz maalesef.
Ben ona bir şey
Burada da e, futbolcuya verilmeyen önem.
ben bir şey daha ekleyeyim hocam. Bu sıkıntılar için en önemli konulardan biri. Çocuklarımızın maalesef dönem dönem ya okumayı ya da sporu seçmek zorunda kalması. Ee, akademi ya da kolej ligine ne zaman dönebiliriz bilmiyorum ama e, birçok aile ya da birçok çocuk ya o ya bu derken e, ülkemizde hani futbolun ya da sporun içindeki sıkıntıları siz daha iyi bildiğiniz için birçok insan aklını ucundan geçirmekten bile korkar hale geliyor maalesef.
Evet.
E, bu, bu yani e, Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı arasında dönem dönem protokol olarak da konuşuluyor ama çok sağlam zemine oturtulması gereken ve artık konuşulmaktan geçilip e, çocukların e, hem okuyup hem eğitimlerini ileride götürüp, çünkü niye bunu söylüyorum hocam? Çocuk sekiz yaşında başlıyor, on üç yaşında, on dört yaşında tam kopacağı yıllarda ya liseyi tercih etmek zorunda kalıyor ya sporu tercih etmek zorunda kalıyor.
Evet.
Ama ekmeğini ne zaman yemeye başlıyor? on sekiz yirmi dört yaş arası.
Aynen.
Yani esas bu işin e, net karar verilmesi, yeteneklerin son aşamada zirvede patlayacağı noktada çoğu insan bir, biraz önce kararını vermiş oluyor. Umarım bunu da aşarız. Buyurun hocam, tekrar söz sizde.
Doktorum, verdiğiniz bilgiler için biz çok çok size teşekkür ediyoruz. Ee, çocuklar sorularınız varsa tekrar isterseniz biz gö- göz atabiliriz.
Teşekkür ederim.
Sorularımız yoksa psikoloji ve e, rehberlik hocamız var. E, kendisi zaten şu an bizi dinliyor. Selay hocamız. E, yarın da aynı saatte size verimli olabileceğimiz, olabileceğini düşündüğümüz e, bir eğitimle daha tekrar birlikte olacağız yarın aynı saatte. E, doktorum, e, bunu zaman zaman sizinle birlikte bu bilgilerinizi paylaşmanızı isteyeceğiz. E, yardımcı oluyorsunuz bize.
Mutlu oluyorum. Seviniyorum.
Teşekkür ederiz. İnşallah çocuklara faydalı olmaya çalışacağız biz de.
Yani tek bir faydam olursa bu bana yeter hocam. Tek bir mutluluk. Sizinle olan dostluğumuzu hiç katmıyorum bile. Ömür boyu çok büyük mutluluk hocam sizde olmak.
Allah razı olsun. Selay hocam, sizin demek istediğiniz bir şey var mı?
Hocam Fikri Hoca her şeyi söyledi zaten. Ağzınıza sağlık hocam. Çok değerli bilgilerdi. Yani bunların hepsi zaten e, birbiriyle dengeli bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Hem e, beslenmenin hem sağlığımızın hem de yarın da bahsedeceğim biraz daha psikolojik boyutun. Bunların hepsi birbiriyle e, aynı şeyler aslında.
Evet.
Yarın herkesi bekliyorum.
Evet. E, hocamızla beraberiz inşallah. Evet çocuklar, sizin söylemek istediğiniz son olarak bir şey var mı?
Teşekkür ediyoruz hocam kendisine. Teşekkür ederim buradan da. Bu kadar.
Doktorum Fikri Bey, e, teşekkür ederiz. Çocuklar yarın aynı saatte buluşmak üzere. Hadi hoşça kalın bakalım.
Hocam ders olacak mı bir daha?
Görüşmek üzere. Evet, yarın yarın aynı saatte. Ondan sonra gene dinamik çalışmaya geçeceğiz inşallah.
Tamamdır hocam.
Tamam, hadi bakalım. İyi bakın kendinize. Görüşürüz. Doktorum, doktorum görüşmek üzere.
İyi günler.
Selay Hanım görüşürüz. Selay Hocam.
İyi akşamlar.
İyi günler.
İyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hayırlı iftarlar.
Sağ olun, sağ olun. Hoşça kalın.